Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa ikinin D L C maçlarına devam ediyoruz ve bugün Musashi ile Tatsunami arasında bir maç yapacağız arkadaşlar. Şuradan sistemi dört dört iki yapalım. Yorumlarınızı okuyalım. Ne zamandır yorumlarınızı okumuyorduk. Bu God of War hikaye terallerinde maalesef arada kaynadı. Bir de biraz yorumların da kalitesini düşüş gözlemledim. Bir yorumlarda bir düşüş vardı. Kalitede bir düşüşlük. Abi Tsubasa'dan başka diğer oyunların Türkçesi var mı? Varsa hangilerini önerirsin? Video için teşekkürler. Eyvallah kardeşim. Tsubasa'dan başka, yani Tsubasa oyunu olarak mı? Hani ikinci oyundan başka oyun olarak mı diyorsun bilmiyorum ama yani üçün Türkçe altyazılı şeyi yok. Hatta işte dördün mördün falan da yok. Ama çoğu dil gerektirmiyor. Bu yüzden oynayabilirsin. Hani çok şey olmaz ama tabii Türkçesi de farklı olur. İlk demiş, eyvallah. Dostum geçen de senin yaptığın C T iki altı maçlık Hollanda ikini oynadım. Benim öyle bir hack oyunum yok kardeşim. Sen büyük ihtimal Fighting for Dignity'yi oynamışsındır. O hack de bana ait değil. Çok keyifliydi. Emeğine sağlık. Dördüncü takım bayağı zorladı. Bu takımı karşıladım maç yapma. Eyvallah, eyvallah. Fighting for Dignity'yi oynayabiliriz duruma göre. Abi artık milli maçlara geçen Arjantin Almanya olur. Arkadaşlar ya bunu sürekli söylüyorsunuz ama daha oynayacağımız bir ton ya, yani bir dünya maç var. Şimdi öyle tak diye geçersek istemiyorum ama yavaş yavaş geçeceğiz. Yani geçersek de şeyden başlarım. Hani ne bileyim ilk maçta mesela Çin takımını, Çin'le Güney Kore, Güney Kore ile Çin, bu tarz maçlar olur başlangıçları. Çünkü öteki takımın levelleri korkunç. Bu kanal da elden gitti, yabancılara yar oldu. Geç... Kardeşim daha böyle bir şey olmadı yani. Bu kanal devam ediyor. Öteki kanalda daha tık yok. Yani bir adım atamadık. <laughs> Yakında ona da içerikler gelecek. Nintendo oyunları oynayalım. Nintendo topluluğu. Kardeşim valla şu ara bir şey var zaten yani. Ama bence çok güç farkı vardı kaplanımıza. Hmm. Kaplanı kafese koyduk kardeşim. Sonra çıkarır oynatırız. Sıkıntı yok. Tamam kabul. Onur abi eskiden sıkça Tsubasa çekiyordu ama kanal onun kanalı. İstediğiniz zevk olsun. Arkadaşlar daha çok biraz izlenme ile alakalı. Yani en çok izlenen videolar bir Tsubasa, bir God of War. Ama ne hikmetse P E S on üç videosu hepsini sollamış vaziyette. <laughs> Ya garip bir durum ya. Hani biz hepsinden oynayıp hepsinden keyif alıyoruz.
Maç içinde oyuncularla ilgili mangada ve animeden bilgi vermen çok iyi. Eyvallah kardeşim. Hatta ben çok güzel bir içerik düşünüyorum bununla alakalı. Çok seveceğinize inanıyorum ama bayağı bir emek lazım onun için. O da ayrı bir mevzu. Emniyete haber verdik. Herkes emniyettedir. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Abi ikizler Twin Shoot Victor üçte çekiyorlar. İnanılmaz bir şut. Morissot inanılmaz bir şekilde Morisoka o topu kurtarıyor. İlginç. En sevdiğim oyun bu. Replikler çok da iyi. Bayağı eyvallah. Eyvallah. <laughs> Replikler de çok iyi. Bayağı ince. Eyvallah kardeşim. Tsubasa'nın çizgi dizisini fazla izlerdim. Duygulandım. Eyvallah. Onur abi Akita'yı alsanın daha zorlu maç. Kardeşim biz Nankatsu ile yenmiş adamız yani. O çok mesele olmamalı. Ama oynarız. San Paulo Musashi olur. O da olur. Animede vuruyorlardı Tsubasa Drive öğrenirken. Aynen ben de öyle bir şeyler hatırlıyorum ama tam böyle kafamda canlandıramadım niyeyse. Tam Twin Shoot. Hep Skylab Hurricane kaldı aklımda. Hatta şey işte Golden yirmi üçün mangasında var arkadaşlar. Orada Skylab Hurricane yapıyorlar ama Twin Shoot çekmiyorlar niyeyse. Sonra sakattan yenilirler. Usta milli takımlara geçsen. Tamam, milli takımları daha çok maçımız vardı arkadaşlar ya. Çok oynamak istediğim maç vardı ama ne yapalım, siz istiyorsanız düşünebiliriz yani. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup destek verebilirsiniz. Destekleriniz bizim için değerli. Şu ara abone olarak bir ivme yakaladık. İnşallah bunun devamı gelir. Maça başlayalım. Kötü olan kazansın. Yes baby. Evet, belalı olarak ataktayız arkadaşlar. Bu ara zaten bela üzerine bela yağıyor. Bakalım ne olacak. Mukai ile so soldan gönder. Şşş, sakin olsun. Şimdi Musashi ve Tatsunami yıldızları bir kapışsın bakalım. Yıldız katiliymiş bu. Çok merak ediyorum şunu. <laughs> Şimdi şut çeksek Nakanishi çıkarabilir mi? Ah. Top kaleyi bile bulmadı ya. Evet, Musashi olarak gene ataktayız arkadaşlar.
Jun Misugi. Aa! Nedir bu direklerden çektiğimiz lan? Bizi bu direkler mahvetti kardeşim. Yani ekonomik krize bile çare buluruz ama bu direkler var ya, bu direkler. Oğlum Misugi fazla harcadık ya. Golle bulamadık. Evet be. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz. Geçen Nakanishi bizim mekana geldi. Dedi ki Onur abi, dedim buyur kardeşim buyur. Ya dedi ben kilolu muyum ya dedi. Dedim saçmalama Nakanishi dedim yani. Çek şuradan kendine üç sandalye konuşalım dedim. Oh be şükür yedi. Yani yemek yiyeceğine gol yese kilo verir bu kardeş. <laughs> Hiç enerjisi kalmamış bu herifin. Herif yarı ölü. Nasıl alamıyor lan? Vay nasıl. Hah sonunda. Nakanishi'den iki gün sonra da Souda geldi mekana. Dedim buyur Souda kardeşim. Dedi ki Onur abi yeni berber dükkanımızı açtık. Malum ekonomik kriz bizi de vurdu. Japonya'nın para biriminin bir değeri kalmadı dedi. Dedim sen ne iş yapıyorsun dedi. Jiletle tıraş yapıyorum dedi. Yani bizim bu jilet kayması yok mu? Jilet kaydı tıraş yapıyorum dedim. Oğlum o sinek kaydı. Dedi ben jilet kaydı yapıyorum dedi. İstersen seni de bir tıraş edebilirim. Dedim kardeşim ben sakalları inceltiyorum makineyle. Gerek yok.
Sana da hadi kafanı kullan da. Ulan Nakanishi gol yemiyor. Acaba kabızlık yapar mı bu herife? Dur bakayım. Lan yesene be. Neyse arkadaşlar. Taktikte değişikliğe gidiyoruz. Biliyorsunuz belalarda taktikler tükenmez. Daha kalemize şut görmedik. Souda'yı da görmedik. Büyük ihtimalle berbere müşteri geldi. Adam da o... Aa işte buradaymış ya. Maçın yarısında kaçıp berber da damat tıraşı yapıyor. Ulan Souda ne çakal adamsın. Ya işte böyle Allah belanı verir. Misugi'nin gücünü kim yedi lan? Nakanishi onu da mı hüpletti arada? Gelin bakayım gelin. Of. Hoca bunlar bizi mahvetti be. Hani biz de insanız kardeşim. Bize de foul yapılacaksa delikanlı gibi yapsınlar foul'lerini yani. Evet, her şeyin farkındayız. Karacaoğlan parkındayız arkadaşlar. Hadi bakayım. Gel bakalım ya. Ee, Evet, ilk yarı öndeyiz ama ulan bu, bu niye pert ya? Ne oldu lan? Bir, bir numarasını görüyorum. Bir çalım attı herif. Yani o kadar enerji damat tıraşına mı gitti? Ne oldu lan? Evet. Şimdi Musashi atakta, belalar operasyonda. Gel lan. <laughs> Musashi Tatsunami'nin içinden geçiyor kardeşim. Ya bu Nakanishi de salak mı kardeşim ya? O kadar ileride adam var. Oğlum pas atsana bir yerden. Adam kıtlığı mı var? Bizde on bir oyuncu var da sizde dokuz oyuncu mu var? Yürü be, Tatsunami uyandı. Aha. Ha, yer mi Anadolu çocuğu ya? Haydi arkadaşlar haydi. Tatsunami'den cacık olmaz. Hıyarlarla dolu burası çünkü. Hadi bakayım. Pam pam. Haydi arkadaşlar haydi haydi. <laughs> Şimdi o kaleye neler yapacağız biz? Top bana gelseydi şimdi gol olmuştu. Lan. Mutluluk herkesin hakkıysa biri benim hakkımı çok fena yiyor. Bunlar kazma, bunların ayağını marangoza götürün kardeşim. Bak, kalemize bir şut çekebildiler. Bunlar ancak defans, defans. Çanakkale savunması yapıyorlar. Misugi'yi de yatmaya gönderdik. Şimdi Souda Misugi'den alamadı. Misugi Souda'dan alabilir mi acaba? Onu mu denesem? Çıkal top hadi. Aha. <laughs> Geçmiş olsun. Neyse olmasın. Souda sana bahşiş mahşiş yok kardeşim. Sana üstü kalsın demeyeceğim. Aha. Kardeşim zaten bunlar tıp öğrencileri yani. Futboldan ne anlar ki bunlar? Değil mi? Biz Türk doktorlarını dışarı götürüyoruz. Bunlar da bize gelsinler. Asgari ücrette yaşamaya çalışsınlar yani. Japonya'da ne var? Japonya'da yüz yirmi sekiz milyon insan var. Hem ev kiraları da artıyordur orada. Yani bak bizde artıyor mu bak mesela bizde kiralar artmıyor. Sadece ev sahipleri zam yapıyor. Evet. Tam bir bela.
Bu çalımı da yedi. Afiyet olsun. Golü dedi kardeşim. Ee, tabii o kadar kilo nereden geliyor sanıyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Bu adam geleni geçeni yiyor. Yani yemek fiiliyle alakalı. Ama yakında ayva yiyecek. <laughs> Neyse. Evet, Musashi olarak bir kez daha ataktayız. Şuradan bir kaleyi yoklayalım. Nasıl yakalayacak? Şu gerilim müziğinden nefret ediyorum. Bir de ikisinin de müziği aynı. Birini biki biki samba mı yapsaydık ya? Gol üç müziği. Nakanishi daha neler neler kaybetti. Çaktırma yani. Bir de kilo kaybetmiyor herif. Allahu Ekber. Hey mübarek ya. Souda'yı bugün pek göremedik ya. Souda ne, ne yapıyor Souda? Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Souda'yı pek göremedik ama neyse. Bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümle alakalı düşüncelerinizi yoruma paylaşabilirsiniz.